Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, inşallah iyisinizdir. Kardeşlerim benim, bugün de e, işletmeli mekikler yapıyorduk kaç gündür. Diğer programlarımı izlediyseniz eğer videolarımı. E, bugün de zürafanın bir diğer ismi de surfile. Onu nasıl yapacağımızı ben size göstereyim. Nasıl yapılır? Böyle küçük parçalara yaptım önce. Şöyle biri sağdan gide, gidiyor, biri soldan gidiyor. Her ikisini de Allah nasip ederse göstereceğim kardeşlerim. Şöyle ben şimdi bunları kenara koyayım. Kardeşlerim şöyle küçük bir parça aldım. Onun üzerinde çalışmayı istiyorum. Biraz yer alanım da dar. Hem de daha da net olur. Büyük tülbent şimdi çeviremem. Sizin için de kolay olur. Değerli kardeşlerim, bir tanesini kırmızı iplik taktım. Bir tanesini de şöyle petrol yeşili taktım. Ee, önce bunu bir kenara alayım. Şuraya kırmızı ipliğimizi de kenara koyalım. Ee, şimdi zürafanın bir diğer ismi de surfile deniyor halk arasında. Onun nasıl yapılacağını ben size göstereyim kardeşlerim. Şöyle ipliğimizi taktım ben iğnemize. Şuradan önce soldan başlıyorum ben. Bunu soldan göstereceğim. Bir diğerkini de sağdan da gidiyor. Ben şimdi soldan olanı göstereyim kardeşlerim. Bu mesela tülbent veya herhangi bir şeyin kenarı. Şöyle tutuyorsun bez parçasını, kumaş parçasını veya tülbent parçasını. Şöyle iki parmağınla, iki elin parmaklarıyla şöyle kıvırıyorsun. Şimdi burada iğnemizin uç kısmını, ipliğimizin pardon ipliğimizin uç kısmını şöyle koyuyorum. Sol parmağımı baş parmağımla tuttum. Şimdi sağ elimle şöyle buradan geçiriyorum. Bunu sıkıştırıyorum. Şimdi kardeşlerim bunu böyle bu elimle sabit, şu kenardan iplerini ben alayım kardeşlerim. Şu kenarı böyle sabit sol elimle tutuyorum. Sağ elimle iki parmağımla şu şekil kıvırıp şunu bir diğer parmağımın yardımıyla destek veriyorum. Şuradan az arasını şöyle göz, gözünüzün şey yaptığı kadar geniş almayın fazla, şu kadar alıp bu iplik bunun üzerinde üstüne bir tane atıp çekiyorum kardeşlerim ve sıkıştırıyorum. Tekrar şuradan göz ucuyla ayarlıyorsunuz arayı. Bu ipliğin alt kısmına girecek iğne. Şöyle iğnenin ipliğin alt kısmına girdi. Bakın bunu şu iğnenin Şu iğnenin deliğindeki ipliği de şuradan atıp bir tane dolayıp yavaşça bunu sıkıştırıyorum kardeşlerim. Yine kıvırıyorum. Şuradan göz ucuyla ayarlıyorum mesafeyi. İpliğin üst kısmına değil böyle. İpliğin alt kısmına gelecek şekilde. Şu iplik üstte kalacak. Bu ipliğin de diğer ucunu da şuradan tutup bir tane sağdan sola boynuna dolayıp şu şekil sıkıştırıyorum kardeşlerim. Tekrar kıvırıyorum. Buradan alıyorum. Boynuna bir defa doluyorum. Sıkıştırıyorum. Şöyle bir defa doluyorum. Sağdan sola atıyorum. Sıkıştırıyorum. Kıvırıyorum. Biraz ipliğimin boyunu uzatayım. Umarım anlatabiliyorum kardeşlerim. Şu şekil alttan şöyle bir üstünden de atıyorum elimdeki ipliği, sıkıştırıyorum. Tekrar şu parmağımı böyle sımsıkı buradan tut bastırıyorum ki kaymasın. Sol elimin şunu. Sağ elimde kıvırmaya ve iğneyi çalıştırmaya yarıyor. Şöyle şu kıvırdıktan sonra şu orta parmağımla destek veriyorum. Şuradan tuttum bak, sıkıştırdım. Şöyle iğneyi alttan alıyorum. Bu elimdeki iğnenin ipliğini de şöyle boynuna dolayıp şu şekil sıkıştırıyorum kardeşlerim. Şöyle uç kısımlar eğer çıktığı zaman, böyle olduğu zaman bazen iğnenin uç kısmıyla onu yediriyorum içerisine kardeşlerim. Tekrar kıvırıyorum. Şuradan alıyorum. Boynuna dolayıp çekiyorum iğnemi kardeşlerim. Şuradan bu şekil iyice sıkıştırmalıyım ki kayma olmasın. Şimdi bunun üzerine iğne oyası da olur, mekik de olur. Tığ oyası da örüyoruz böyle bu şekil. Ben şimdi tığla da nasıl biraz daha bir dahaki videolarımda nasıl tığlanıyor onu da göstereceğim Allah'ın izniyle. Şuradan alıyorum.
Şöyle sıkıştırıyorum kardeşler. Şuradan alıp alttan üste atıyorum, sıkıştırıyorum. Böyle kardeşlerim. Zürafa da deniyor, surfile de deniyor. Bu şekil kenarlarını yapıyoruz, kıvırıyoruz. Şimdi ben kardeşlerim bunu bu şekil koyayım. Bir diğer uç kısmında kumaşımın. Şimdi de sağdan sola nasıl gidiliyor onu göstereyim kardeşlerim. Şu kenar kısmını biraz düzelteyim. Şimdi de yeşil ipliğimi alıyorum. Mavi mi, yeşil mi, petrol yeşili diyoruz biz. Şöyle bir renk, herhangi bir renkle alabilir, yapabilirsiniz. Yine kardeşlerim şunu düğüm atılmaz buna. Şöyle sol, şimdi sağ taraftan sola gideceğim kardeşlerim. Zürafanın bu soldan sağa geldim. Şimdi sağdan sola gideceğim. Şöyle tutuyoruz gene iki elimizin baş parmaklarıyla. Hafifçe şöyle güzel bir şekilde kıvırıp şu alttaki parmağım yardımıyla buraya uç kısmına destek verdim. İpliğimin uç kısmını buraya koydum. Şuraya ipliğimi koydum. Şimdi şuradan alıyorum. Her zaman bu ipliğin altından geçmesi lazım iğnenin. İpliğin altından geçirdim. Aynı şekilde bunu atıyorum boynuna. Buradan sıkıştırıyorum. Şu uç kısmını alayım. Elime dolaşmasın. Tekrar sol elimle kıvırıyorum. Şu orta parmağımla yardımcı oluyorum. Şu orta parmağımla bunu bastırıp sıkı tutuyorum. Mesafesini ayarlıyorsunuz yine. Buradan şu ipliği, alt ipliği şu üst boynuna doluyorum. Şu iğnenin sapındaki ipliği de buradan atıp çıkarıyorum. Şöyle şu şekil iğneyi çıkardım. Şu dipteki ipliği boynuna doluyorum. Tekrar iğnenin alt kısmındaki o çift ipliği de buradan atıyorum. Tekrar sıkıştırıyorum kardeşlerim. Şöyle Kıvırdım. Şu parmaklarımla destek veriyorum. Şuraya. Mesafeyi ayarladım. Şu ipliği buradan atıyorum. Bu ipliği de buradan atıyorum. Şu şekil sıkıştırıyorum. Yani her iki taraftan da surfile olabiliyor. Sağ taraftan da gidiyor, sol taraftan da gidiyor. İğnemi buradan soktum. Geçirdim iğnemi. Şu alt ipliği iğnenin boynuna atıyorum. İğnenin sapındaki ipliği de tekrar sağdan soldan çıkarıyorum. Şöyle çekiyorum. Sıkıştırıyorum. İğneyi atıyorum. Alt ipliği üzerine doluyorum. İğnenin dibindeki ipliği de şuradan sağdan atıp soldan çeviriyorum. Şöyle. Bittikçe bu sol elimle kıvırıyorum. Şu iki parmağımla. Kıvırdım. Şunu destek veriyorum uç kısmına. Şu parmaklarımı sıkıştırdım. Buradan at, alıyorum. Bir boynuna buradan atıp bir tane bu taraftan sıkıştırıyorum. Kıvırıyorum. İğnemi mesafeyi ayarlıyorum. Alttaki bu ipliği üzerine atıyorum. İğnenin dibindeki ipliği de sağdan atıp soldan alıyorum. Şöyle. Şöyle kardeşlerim, umarım iyi görüyorsunuzdur. Şu şekil sıkıştırıyorum. Evet kardeşlerim, şöyle zürafamız böyle. Bu sağ taraftan giden zürafa. Bu da sol taraftan yaptığım zürafa kardeşlerim, gördünüz. Şöyle, umarım iyi görmüşsünüzdür. Anlamayı, anlayamadığınız yerleri bana yazın, ben cevap veririm, dönerim size kardeşlerim. Şu şekil yaptım. Burası sağdan, burası soldan kardeşlerim. Bugünkü zürafa çalışmam da burada bitti kardeşlerim, bu kadar.
Şöyle inşallah iyi görmüşsünüzdür. Üzerlerine koyayım. Şöyle kardeşlerim. Sizden ricam kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basıp yorumlarınızı açıp Allah'ın izniyle elimden geldiğince çok daha farklı şeyler göstereceğim. Bir diğerki videomda da tığla etrafı, tülbentlerin etrafları, herhangi bir örtülerin etrafları tığla nasıl gidilir onu göstereceğim kardeşlerim. Bugünkü çalışmam bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.